Eskişehir Fuarı gezimize başlıyoruz sayın seyirciler. Şu anda da girer girmez karşımıza Çetin Bey çıktı. Sular Tarım'ın Genel Müdürü. Ve çok az fuarı değerlendireceğiz tabii ki ama önemli olan burada tabii ki ürünlerimiz. Bu bölgedeki çiftçiler sulama alanında nelere ihtiyaç duyuyor? Çetin Bey bunlara nasıl cevap veriyor? Kendisinden alacağız. Çetin Bey, öncelikle merhaba diyerek başlamak istiyorum.
Merhaba.
Biz sizden alalım genel olarak fuar nasıl geçiyor, nelerle geldik?
Tabii. Serhat Bey, Çiftçi TV olarak size de teşekkür ediyoruz. Biz Çiftçi TV'nin 7 aylık kuruluş sürecinden bugüne kadar bu kadar hızlı koşar adım fuarlarda çiftçinin olumlu yönlerini anlatan programlar yaparak çok önemli yerlere geldiğini görüyoruz. Firmamız olarak bu yüzden de sizleri, ekibinizi ve Çiftçi Televizyonu, genç bir televizyonu, 7 aylık bir televizyonu tebrik ediyoruz. Eskişehir Fuarı'na gelince sorunuz öyle. Eskişehir'de tarım fuarının yapılmasını sular tarım makineleri olarak Zeki Bey'e ben söyledim. Eskişehir'de bir potansiyel olduğunu, burada bir tarım fuarı yapılıp da Türk çiftçisinin Eskişehir bölgesine, İç Anadolu bölgesine de hizmet edecek bir fuarın olmasını söyledim. Ama fuar demek çiftçilerin yoğunlukla gelebilmesi. Ama fuar alanı olması lazım. Böyle büyük şehirlerde çok ciddi fuar alanlarının yapılması lazım. Güzel yerler, fuar alanları yapılırsa üretici firmalar da gerçekten oranın fuarına katılır. Biz buranın isim babası olduğumuz için buraya fuar yapılsın diye fuar kurulduğundan beri Eskişehir'e biz Zeki Beylere destek olmak için açıldığı günden bugüne kadar Eskişehir Tarım Fuarı'na geliyoruz. Tarım Fuarı çok önemli. Bugün görüyorsunuz buraya yüzlerce, binlerce çiftçi geliyor. Bunlar burada birebir ellerine mekanizasyonları tutarak bizlerden, yetkili ekiplerimizden, deneyimli ekiplerimizden bu konuda bilgi alarak makinalarımızı tanımış oluyor. Sular tarım makineleri Türkiye'de sulama sektöründe 5 model makine üretiyor. Bu 5 model makinenin özelliklerinden size çok kısa bahsedeyim. Bu makineler sulama hortum çaplarına göre değişiyor. Örneğin boru çapı 75'lik, örneğin boru çapı 90'lık, boru çapı 110'luk gibi sulama makineleri üretiyoruz. Bunların küçükleri 30 bin liradan başlıyor. En büyükleri 85 bin liraya kadar var. En büyük dediğimiz sulama makineleri firmamızın mühendislerin Ar-Ge çalışmalarıyla üretilmiş olup Türkiye'nin en uzun sulama hortumu 530 metre gibi Türkiye'nin en uzun sulama hortumunu firmamız yapıyor. Aynı zamanda 70 metre sulama kapasitesiyle Avrupa'nın ve Türkiye'nin en uzun sulama kanatlarını yapıyoruz. Bu sulama kanatları da Türk Patent Enstitüsü'nden patenti alınmıştır. 10 senede koruma altına alınmıştır. Böyle bir sistem yaptık. Sulama makinesinin üzerinde bulunan şanzımanları, türbinleri, bunların hepsini kendi firmamız üretiyor. %100 yerli yapıyoruz. Aynı zamanda bu sulama makineleri %50 enerji tasarrufu yapıyor. Dizelden, elektrikten %50. Rüzgarlı alanlarda kesinlikle çok rahat çalışıyor sulama kanatlarından dolayı. Çünkü sulama kanatları 50 santimden 180 santime kadar boyu ayarlanabiliyor. Rüzgardan etkilenmesin diye. Aynı zamanda sulama kanatlarımız 360 derece dönüyor. Elektrik direkleri, ağacı, telefon direği olan bazı tarlalarda da rahatlıkla sulama sağlıyoruz. Dolayısıyla çiftçilerin en zor şartlarda çalışabileceği makineyi ürettik. Devletimiz bu makinalara 2 yıl garanti verilmesini istiyor. Biz 2 yılı veriyoruz, artı 3 yılda firmamız veriyor. Çünkü üretmiş olduğumuz makinamıza bu kadar güveniyoruz. Yani toplamda 5 yıl makineye garanti veriyoruz. Aynı zamanda biz tüm bu fuarlarda baktık ki hiçbir firma iade etme garantisi makinesine vermiyor. Biz de oturduk yönetim kurulu olarak şunu düşündük. Dedik ki bu çiftçi zaten çamura giriyor, boru taşıyor, çamurla boğuşuyor, işçi bulmakta zorlaşıyor. Biz dedik ki bizim makinemizi alanların hepsinde memnuniyet son derece yüksek. O zaman yönetim kurulunda karar aldık. Dedik ki bir ay gerçekten ihtiyacı olan çiftçi bu makineyi aldı, parasını ödedi, çalıştırsın, kursun, sulamasını yapsın. Gerçekten eğer almış olduğu makine onun işine yaramıyorsa iade alma garantisi verdik. Yani çiftçi bir ay makineyi kullandığı zaman beğenmezse parasını iade ediyoruz. Tek bu Türkiye'de sular tarım makinelerinin uygulamış olduğu bir sistem tarım makinelerinde.
Bir de çiftçilerden çok fazla aldığım bir soru var. Makineyi gördükleri zaman bir korkuyorlar. Bunu rahatlıkla ben kullanabilecek miyim? Belirli zorlukları var mı? Kaç işçi çalıştırmam gerekiyor?
Çok güzel konuya temas ettiniz. Bu konularda Avrupa bu makineleri Türkiye'den 100 yıl evvel, Amerika ve Avrupa'da 100 yıl evvel tohumları atılmış ve kullanılmaya başlamış. Bu makineler mobil bir sistem. Traktörün arkasına remork gibi takıyorsun.
Bir tarlandan bir tarlana çok rahatlıkla götürebiliyorsun. Mobil sistem olduğu için siz 5 kilometre ötedeki tarlanızın 50 dönüm tarlayı suladınız. Gidiyorsunuz öteki 10 kilometre öteye de götürüp oradaki tarlanızı da sulayabiliyorsunuz. Mobil sistem olduğu için, traktörle çekilebildiği için. Aynı zamanda bu makinelerin hortumları sulaması bittiğinde üzerinde oluyor. Sulama kanatları üzerinde oluyor. Dolayısıyla bir bütün bir makine oluyor. Yani çiftçilerimizin eziyet halinde sulama borularını taşımak, çamurla uğraşmak, suyun içine girmek gibi sıkıntılarını ortadan kaldırıyor. Şimdi bana bir sürü çiftçi geliyor. Ben diyor plastik boru aldım diyor. İşte işçi bulamıyorum diyor. Çoluğumu çocuğumu diyor çamurun içerisine soktum diyor. Çocuğum diyor üşüyor diyor. Kendim diyor romatizmayım diyor. Hanım diyor bel fıtığı oldu diyor. Şimdi bu süreçlerden artık çiftçilerimiz kurtulmak istiyor. Biz de çiftçinin bu konuda çok daha rahat hareket edebilmesi için 2 yıldan 5 yıla çıkarttık garantiyi. İade etme çok rahatlıkla alabilsin dedik. Ziraat Bankası 5 yıl vade yapıyor. Zannedersem önümüzdeki 20 gün içerisinde gelen Ankara'daki Tarım Bakanlığı'na gelen duyumlara göre %50 de hibenin de açıklanacağını, sadece bu sistemlere açıklanacağını duyumunu aldık. Açıklanırsa çiftçimiz bundan da Serhat Bey faydalanacak.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için Çetin Bey. İyi fuarlar diliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Çiftçi TV'ye. Yayın hayatında da başarılar diliyoruz. Allah size de kolaylık versin Serhat Bey.